Ahmed efendim… Yeşil yapraklarda yağmur damlası, Güneşte yansırken parlar hırkası, Kokusu yayılsa nurdur sılası, Aşığım gülüne, Ahmed efendim… Aşığım gülüne, Ahmed efendim… Çöllerinde izin, yelinde sesin, Sünnetinde rahmet olur hevesim, Hadisin okurken coşar nefesim, Aşığım yoluna, Ahmed efendim… Aşığım yoluna, Ahmed efendim… Haremine gitsem, kabrini gezsem, Rawza'nda duamla cemalin sezsem, Sahaben gözünde çehreni süzsem, Aşığım diline, Ahmed efendim… Aşığım diline, Ahmed efendim… Özlemdir gerçeğin kalbimde derin, Dünyamı kaplayan sonsuzdur yerin, Beni yakan ateş sensizdir serin, Aşığım biline, Ahmed efendim… Aşığım biline, Ahmed efendim, Ahmed efendim…